DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'e gerçekleri anlatabilecek mi? Seher konağı terk mi edecek? İkbal yeni planlarında başarılı olacak mı? Seher ve Yaman ayrılacak mı? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Zuhal o girdiği delikten çıkamasın, yanına Selim ve İkbal'i de alsın, Seher de Yaman'ı affetmesin diyenler beğeni tuşuna bassınlar, kaç kişiyiz görelim. Yaman her şeyden çok pişman, Seher'in güvenini ve sevgisini kazanma peşinde ama yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Seher Yaman'ın sürekli değişen hareketlerinden sıkıldı. Bir insan hem bu kadar kötü hem bu kadar sevgi dolu nasıl olabilir? Yaman Seher'in kalbini çok kırdı. Seher bölümlerce Yaman'ı süründürecek. Gerçekleri öğrendiğinde Seher daha sinirlenecek. Bu saçmalıklara nasıl inandın diyecek. Seher Yaman'ın çocuk gibi nasıl kandırıldığına, bu sahte bilgileri kendisine bile sormadan inanmasına çok sinirlenecek. Yaman ise tüm hatalarını telafi etmek istiyor. Seher'in bir şey söylemesine gerek yok. Yaman zaten çok pişman. Dizimize yeni kötüler de katılıyor. Zuhal'in hapse girmesiyle İkbal elini güçlendiriyor. Yaman'a yeni düşmanlar kazandırıyor. Kardeşinin intikamını Seher'den değil Yaman'dan alacak. Zuhal ise ablasını ele vermedi. İkbal bir yolunu bulup Zuhal'i hapisten çıkaracak ancak hesaba katmadıkları bir şey var. Dedektif ses kaydını Yaman'a vermişti. Kayıtta Zuhal'in dedektifi tehdit etmesi de vardı. İşte mahkemeye bu kanıt sunulursa Zuhal için artık yolun sonuna gelinecek. İkbal bu kayıttan haberdar olacak ve kaydı yok edecek. Cinayet suçlaması da böylece düşecek. Zuhal sadece evrakta sahtecilikten para cezasına çarptırılacak ve dizimizde Kiraz ile Ali aşkı da başlıyor. Sultan Hala gönlüne göre kısmeti buldu. Kiraz'ı ikna edecek. En azından dizimizde gerçekten mutlu bir çift olacak. Ali Yaman gibi eşine şiddet uygulamayacak. Kimseye kötü örnek olmayacak. Kiraz ve Ali umarız evlenip mutlu olacak. Peki sizce Yaman ve Seher'in arası nasıl düzelir? Görüşlerinizi yorumlar olarak mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.